Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Ben Naime Akbin, yönetmen arkadaşım Çağrı Arcaklıoğlu ile birlikte hazırladığımız yayında bugün e, Saadet Partisi Ankara İl Başkanı Sayın Avukat Ahmet Yazıcı'yı canlı yayında ağırlıyoruz. E, izniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim. Sayın Başkanım, teşekkür ederim kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. Hoş geldiniz, iyi yayınlar.
Hoş bulduk. Ben de teşekkür ediyorum e, yayın aldığınız için. E, inşallah güzel, hayırlı bir yayın olur.
Demek. Sağ olun, sağ olun. Sizden çok faydalanacağız eminim. Şimdi anlamaya çalışıyoruz tabii son gelişen olayları. Şimdi hukukun, adaletin bu kadar tartışmalı olduğu bir süreçte özellikle ana muhalefet partisine yönelik son birkaç gündür yaşanan gelişmeleri eminim siz hem hukukçu hem siyasetçi olarak yakından takip ediyorsunuz. Ee, daha önce böyle bir şeye tanık oldunuz mu? Yani bir siyasi partinin genel e, il başkanlığına işte üç beş bin polisle beraber bir kayyum atamasına e, ve e, o görüntülere tanık oldunuz mu hiç başkan? Ne diyorsunuz, ne düşünürsünüz?
Yani şu ana kadar e, tanık olduğumuz bir e, durum yok. E, e, ben yirmi beş yıllık e, avukatlık yapıyorum. Tabii hukuk camiasında da e, biz e, bulunuyoruz hukuki mevzularla ilgili olarak. E, bunun, bu tür kararların genelde e, davalar bittikten sonra e, işlem yapılır. E, öncelikle e, bir dava sonuçlanmadan e, davanın sonucuna ilişkin tedbir kararı verilemez. E, bilhassa bu e, biz şahsın hukukuna ilişkin hükümler deriz. Bu hükümler yani bir partinin tüzel kişiliğiyle alakalı durumlar. Burada tedbir kararı verilmesi e, yani usulen aslında mümkün değil. Davayı sonuçlandırıp eğer burada e, kayyum atanması gereken bir durum varsa kararla beraber bunu yapması gerekirdi. Ya da dosyanın kesinleştikten sonra işlemlerin yapılması e, gerekirdi. Bu sebeple e, burada asıl problem e, karar verilmeden e, kayyum karar, ihtiyat tedbir kararı verilmesi. İhtiyat tedbir kararıyla da beraber yani hukuksuzluk silsilesi devam edip gidiyor. E, böyle hani burada aslında öyle bir durum var ki e, şeye de bakmak lazım.
Hmm.
İşte kayyumun e, sadece tek bir görevi var aslında. E, teşkilatı, yani ilçe il teşkilatını kongreye götürmek. E, onun ötesine geçen de bir kayyum davranışı da söz konusu.
Tamam.
Yani o, o kısım, yani hukuksuzluk başlıyor, çorap söküğü gibi hukuksuz şekilde devam ediyor. E, böyle bir durum söz konusu.
Tamam. Şimdi ben anlamak için ben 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 anlamak için biraz adım adım gidebilir miyim? Yani hem sizin mesleki tecrübenizden hem siyasi bakışınızdan faydalanmak adına.
Tabii ki.
Şimdi siz diyorsunuz ki ihtiyati tedbir kararının konulması başlı başına bir hukuksuz uygulama. Peki iktidar bunu e, yani iktidar derken de acaba yasak da gelir mi diye düşünüyorum ama yani bunun bir siyasi hamle olduğu kanaati kamuoyu üzerinde genel bir kanaat hakim, ağırlıklı.
Evet.
E, niçin bunu yapıyor? Yani e, ya da mahkeme niye böyle bir kararı, e, hukuku bilenler yanlış olduğunu bile bile niçin böyle bir karar veriyor?
Şimdi e, hukuk e, biliyorsunuz mevcut kuralların uygulanması halidir. Orada bir belirlilik vardır, kurallar vardır. Bu kuralların uygulanması gerekir. Şimdi siyasal hukuksa e, hukuku bir şekilde e, araç kullanarak e, siyaseti dizayn etmek durumu denilebilir siyasal hukuk. Şimdi siyasal hukuk dediğimiz aslında e, bizim e, yani Anayasa Mahkemesi düzleminde oluşacak bir mevzudur.
Hı hı.
E, siyaset hukuk ya da siyasal hukuk dediğimiz kavram orada. Orada e, siyaset hukuk üzerinden yapılır. Nasıl yapılır? E, Anayasa Mahkemesi e, devlet aklı, kamu hukuku anlamında çıkmış olan yasaları, e, iktidarı bir taraftan denetlemek adına, yasama organını denetlemek adına ya da yanlış giden, o devlet aklında yanlış giden bir durum varsa Anayasa Mahkemesi bunu kendine bir nevi araç oluşturup e, böyle bir dizayn etmek demeyelim de yeni düzenlemelere, yeni ufuk açıcı düzenlemelere e, ve kararlara imza atabilir.
Hı hı.
Ama yerel düzeyde siyaseti etki edecek, siyasetle doğrudan doğruya alakalı olacak konularda direkt hukukun devreye girmesi lazım. Şimdi burada e, işte yani siyaset açısından bakarsak acaba muhalefetin dizaynı var diyebilir miyiz? Evet, böyle bir durum ortaya çıkıyor. E, ikinci konu e, bilhassa siyasetin e, mesela daha önce de e, biliyorsunuz e, bir Milliyetçi Hareket Partisi'nin kongresinde de bu tür olaylar olmuştu. Daha sonra Meral Hanım ayrılıp İYİ Parti'yi kurmuştu.
Hı.
Hani orada da biliyorsunuz bir kongrenin e, iptaliyle ilgili dava vardı. Dava başka bir ilde açıldı vesaire. Hani bu tür konular e, yani siyaseti dizayn etme gibi. Ya tabii hukukun buna e, alet olmaması lazım. Hukuk hukuk şeklinde işlemesi lazım. Belirlilik ilkesi var e, biliyorsunuz. Yani kim ne zaman ne yaparsa bunun sonucunu e, bilmesi ve bu sonuca katlanması gerekir. Hukuk bunu dizayn eder. Şimdi muhalefetin içi dizayn ediliyor. Şu anda yani bir partinin e, tanınmış simaları birbirleriyle çatışma halinde. E, burada sanki iki ciltli bir durum varmış gibi bir ortam oluşturmaya çalışıyor.
Hı hı.
Tabii bunlar e, ülke siyaseti açısından, geleceğimiz açısından hakikaten sıkıntılı süreçler. Ben bu noktada parti içinde ya da parti dışında e, yani insanların bir ülkeye dair umutları, hedefleri olmalı. E, bu umutları, hedefleri, idealleri dahilinde siyaset yapmaları gerekir. Yani bu noktada e, biliyorsunuz bizim e, mecliste e, milletvekillerimiz var ve şimdiye kadar hiçbir milletvekilimiz bir tarafa gitmedi. E, kendi partilerinden istifade başka partiye gitmedi. Yani ben şöyle bir durum söz konusu, gitmeyecekler de.
Hı hı.
Çünkü belli bir ideal uğruna siyaset yapılıyor. Şimdi e, bizim diğer siyasetçilerimiz de işte e, yani kayyum olarak atanan e, kişinin e, bence yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi siyaset e, döngüsü, kendi siyaset ideali dahilinde yani en azından bu işe hukuk böyle demiş olabilir ama e, onların da bir şekilde bir e, kendilerini engellemesi, durdurması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, bu e, tam tersine
Açar mısınız? Yani burada, burada, buradaki ayrıntıyı biraz açar mısınız? Yani refüze etmek için Cumhuriyet Halk Partililerin il başkanlığındaki e, mücadelesi yanlış mıydı? E, hani onlar daha mı mantıklı ve makul, daha mı böyle bir sakin hareket etmeliydiler? E, bunu da mı sorgulayalım? Nasıl yapalım?
ben ben tam tersi kayyumun e, çok sakin hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani
Vallahi çok sakindi. Yani Sayın <laughs> ay ay vallahi nasıl sakin sakin açıklamalar yaptı Sayın Başkan.
yok değil ama hayır
Ee, yani evet beş bin polisle gelmiş olabilir ama e, mikrofonlar karşısındaki hali son derece sakin.
tabii
Ben çok şaşırdım.
yok. Yani o sakin değil, polislerle gelmesi vesaire ki kendi parti teşkilatından birisi e, bir merkez, yani partinin genel merkez şeyine, il başkanlığına polislerle giriyor.
Tabii.
Yani o çok, yani hakikaten ülkemizde görmememiz gereken unsurlar. Yani biz yani ideallerimiz uğruna e, siyaset yapıyoruz. Orada bir parti var.
Başkanım bu ne anlama gelir? Yani böyle beş bin polisle, hani defalarca da değişen basına yapılan açıklamalar var. Polisle girmem şeklinde Gürsel Tekin'in açıklaması var. Polisle gelmem şeklinde açıklaması var. O, o iki saat sonra beş bin polisle içeriye girme hali var. Ee, yaşlılara, kadınlara, gençlere yönelik çok yoğun e, bir e, polis müdahalesi var. Yani e, işte gaz vesaire gibi e, Yani baktığınız zaman e, bu, bu, bu buradaki kritik eşik ne? Yani şantajdan, tehditten, her şeyden konuşuluyor. E, hani siz ne görüyorsunuz?
Ya tabii şimdi parti içerisinde bir durum ama ben burada bazı ilkelerden ben bazı ilkelerden bahsetmek istiyorum.
Diyorsunuz.
Yani bu ilkelerden bir tanesi, yani bir partinin bir ideali var ve bu ideali doğrultusunda siyaset yapıyor. Şimdi mahkeme bir karar vermiş. Bu kararla alakalı siz de az önce sordunuz. İşte siyaset var mı bunun içerisinde? İşte muhalefeti dizayn ediliyor deniyor. Hani bu işlere alet olmamak lazım.
Hı hı.
Ee, burada e, bu görevi kabul etmemek lazım. Ha şimdi şöyle denilebilir. Hani bu görevi ben kabul etmeyeyim, başkaları kabul edebilir vesaire. Hayır, hiç kimse kabul etmezse bu noktada herhangi bir işlem söz konusu olmaz. Şimdi e, bir direniş sağlayacaksak mahkeme kararlarıyla ilgili, hatta bununla ilgili şey de var. Ben mahkeme kararını tanımıyorum vesaire değil. Yani bunlar da e, çok unsur, çok önemli şeyler değil. Ya ben size e, yirmi sekiz Şubat sürecinde e, biliyorsunuz Refah Partisi kapatıldığında Anayasa Mahkemesi tarafından, yani Erbakan hocamın orada bir lafı var.
Tabii.
Diyor ki tamam e, kapatılmış ama bu diyor tarih içerisinde çok küçük bir nokta diyor. E, anlatabildim mi? O gün e, hocamın arkasında binlerce insan var ve hareket bekliyor, işaret bekliyor. Yani ben bu kararı tanımıyorum demesini bekliyor. Herkes de bundan böyle bir e, şey bekliyor. Ama hocam orada diyor ki bu mahkemenin verdiği karar önemli değil. Bu e, şu anda bu karar verenler için çok önemli olabilir ama bizim için önemli değil diyor. Ve yani Refah Partisi'nin kapat...
Mıydı? Zamanında o dönem o kararın çıkması hukuka uygun muydu?
Hayır değildi.
Hı hı.
Yani o karar da hukuka uygun değildi. Ama şimdi mahkeme, yani anayasa nezdinde bir kurum bununla alakalı bir karar vermiş ve buna göre siz bunun tedbirlerini almanız lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani veyahut ki burada dediğim gibi şimdi yani bunu siyasi anlamda şey değil. Davayı açan herkes böyle söylüyor ya hani iktidardakiler. Davayı açan C H P'li, kayyum C H P'li, e, il başkanı C H P'li diye. Şimdi burada buna alet olmamak lazım.
Hı hı.
Yani hangi ideal uğruna, ne uğruna yapıyoruz biz bunu? Buna göre hareket etmekte fayda var. Anlatabildim mi?
Anladım, anladım.
Yani siyasette bunu ya ben şimdi e, yani benim bilmem yani kayyumun koltuk sevdası böyle bir şey söylemem de mümkün değil ama hani böyle bir yansıma gibi durum ortaya çıkıyor. Ben hakikaten doğrudan da tanımıyorum. Yani yıllarca da yani il başkanlığı yapmış birisi, öyle bir hevesinde olacağını da düşünmüyorum. Yani belki o da diyor ki biz de diyor hani C H P'de giden kötü şeyler var.
Yani Evet.
Bunları düzeltmek için buradayız. Ama emin olun kayyumun böyle bir görevi yok.
Evet.
Şimdi biz daha önce bir e, mesleki olarak bir e, işte tüzel kişiliği kayyuma götürmüştük.
Hı.
E, kayyumlar ataması yapıldı ve oradaki tüzük doğrultusunda kongreye götürdü. Kongrede seçim yapıldı ve bitti gitti. Yani buradaki durum e, bu kayyumların o tüzel kişiliğin sahibi olma, tüzel kişilikte başka öyle bir durumları söz konusu değil ki. Yani önce buradan bir çıkmak lazım. Yani burada tarifler, tanımlar, bütün hepsi birbirine karışmış durumda. Yani e, kayyum kendisini il başkanı olarak addediyorsa bu yanlış mesela. Böyle bir tavır içerisinde işte ben o il başkanlığına girerim diyor mesela. Aslında kayyumun e, il başkanlığında ya da başka bir yerde çalışmasıyla alakalı bir durum yok.
Hı hı. Sizi duyuyorum ve görüyorum.
Ha, ha.
Bir ekranda bir sıkıntı yok. Tabii tabii. Her şey normal akışında.
Tamam.
Buyurunuz.
Evet. E, işte bu e, yani kayyumun yapacağı konu bir an önce e, il teşkilatını kongreye götürmek. Bu kadar. Bunun yeri il başkanlığı olur, mahkemenin tayin edeceği başka bir birim olur vesaire.
Anladım.
Yani burada biz mekanlar üzerinden ve şahıslar üzerinden hareket ediyoruz. Kurumlar ve kurallar üzerinden hareket etmiyoruz. Yani böyle bir sıkıntımız var.
Anladım. Ama bütün bu yaşananlar öte yandan Türkiye'nin içinde bulunduğu çok büyük bir e, ekonomik krizi e, konuşamaz hale getiriyor. Şimdi okullar açıldı, insanlar açlıkla mücadele ediliyor, ediyor. Milyonlarca insan e, açlık sınırının altında e, yaşıyor, yaşamaya çalışıyor. E, hayat giderek pahalanıyor e, ve gerçekten geçim etmek e, ve yuvayı muhafaza etmek zorlaşıyor. Siz Ankara'da sokakta ne görüyorsunuz? Ankara'da tabii siyaset çok konuşuluyor, siyasi gelişmeler çok konuşuluyor falan ama Ankaralılar açısından bakıldığında da hayat akıyor. Değil mi? Ankara artık çok büyük bir kent. Trafiğiyle, insan popülasyonuyla, ihtiyaçlarıyla e, baktığınızda ve bir çalışmalar yaptığınızda, sokakta vatandaşla bir araya geldiğinizde en çok hangi konularda şikayetler duyuyorsunuz?
E, şimdi Türkiye'de e, bütün e, insanlarımızın, vatandaşlarımızın en büyük problemi evet ekonomi. E, ekonomide e, ciddi manada bir e, daralma ve ciddi manada bir sıkışma söz konusu. E, yani insanların bütçelerini getirebilmeleri vesaire bunlarla ilgili ciddi manada bir zorlanma söz konusu. Bu Ankara için de geçerli. İşte e, okullar açıldı, okullarda e, çocuklarına beslenmeyle ilgili sıkıntı yaşayan aileler, beslenme koyamayan aileler, e, şimdi pazara gittiği zaman meyve alamayan e, aileler, yani birçok e, ekonomik olarak sıkıntı içerisinde olan aileler söz konusu.
Hı hı.
E, bunun yanında e, bu tabii güvende hissetmiyor insanlar kendilerini. Güvende hissetmemelerinin sebebi e, bilhassa bu e, yani ekonomik olarak sıkıntı içerisinde olmaları, bu birbirini devamlı etkileyen bir durum. Şimdi hukukçu olmamız sebebiyle adliyeye güven yok, işte maliye güven yok. Yani mesela e, esnaf e, evine ekmek götüremediği gibi aynı zamanda vergilerle boğuşan bir yapı haline gelmiş. E, birçok kişi kepenk kapatıyor. E, bulunduğumuz e, bölgelerde hani bunları görebiliyoruz. Çok işlek caddelerde bir kısım dükkanlar boş.
Hı hı.
Yani burada e, doğrudan çalışan işçilerimiz sıkıntı içerisinde olduğu gibi e, diğer tarafta e, esnafımız da sıkıntı içerisinde e, ve bu noktada buradan bir çıkış yolu da e, bulunabilmiş değil. Yani e, ekonomik anlamda ciddi bir darboğaz içerisindeyiz. Şimdi orta vadeli program da açıklandı ama e, neticede bu çözüm olacak gibi değil. Ya burada şöyle bir durum söz konusu. Şimdi e, mahkemenin vermiş olduğu bir kayyum kararına göre e, kararından sonra borsa iflas ediyor. Yani şimdi böyle bir sıkıntımız var.
Evet. Tabii.
Anlatabildim mi? Maalesef böyle bir durum var. Şimdi bu güven endeksinin düşük olduğu bir ortamda insanların ekonomilerinin düzgün ol- olabilmesi mümkün mü? Değil. İşte e, adli yıl açıldı biliyorsunuz bir Eylül itibariyle. E, o gün itibariyle açılan e, dava sayısı yirmi üç bin. Yani o kadar çok mevzu var ki devamlı kriminal bir toplum haline gelmiş durumdayız.
Hı hı.
E, bu şekilde e, biz e, işte okulun açıldığı gün Ankara'da trafikle ilgili ciddi manada e, sorunlar hani yaşandı. E, bu şekilde. Hani Ankara özelinde biz e, bir kısım çalışmalarımız var. Hatta bugün e, Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber e, bir ziyaretinde bulunduk. E, orada da Ankara'ya e, çözüm olması açısından e, or, birlikte hareket etme ile ilgili e, tekliflerimizi ilettik kendisine. E, bizim tüm Ankara'ya yönelik ciddi manada çalışmalarımız var. E, Kasım ayında da e, ortak akıl güçlü şehir şeklinde e, mottosuyla bir çalıştay gerçekleştireceğiz. Burada e, kentin e, paydaşlarının tamamını, yani bununla ilgili basınından hukuk, e, barosuna, e, yani inşaatçı, inşaat sektöründen e, hizmet sektörüne birçok alanları da kapsayacak şekilde bir çalıştay yapacağız. Ankara'nın sorunlarına çözüm bulmak adına ya da yeni şeyler neler yapılabileceği adına biz e, şu anda Ankaralıların e, sorunlarını da ekonomik olarak da yani e, çözüm bulmaya e, çalışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü insanların bir çıkış noktası bulması gerekiyor. Biz hep kaçış noktaları oluşturmuşuz. Bu kaçış noktalarından çıkış noktasına doğru gitmemiz gerekiyor ve bununla alakalı da e, yani ortak akıl güçlü şehir dememizdeki e, maksat da şundan kaynaklanıyor. Yani bizim e, şu parti, bu parti ya da şu siyaset, bu siyaset anlamında değil. E, Ankara için gerekli olan ne varsa bu ortak aklı bulmamız gerekiyor. Ben bir programda e, biliyorsunuz eski Cumhurbaşkanı e, yardımcımız Fuat Oktay ve Ankara Milletvekili aynı zamanda bir programda bir aradaydık. Ben kendisine söyledim. Yani fuarla alakalı şey vardı. Biz de dedim hani bununla alakalı e, yapmamız gereken, çalışmamız gereken bir e, durum varsa biz de buna çalışalım ve biz de destek olalım. Çünkü bizim e, bu konularla ilgili bizim Milko kuruluşları dediğimiz teknik e, e, destek olduğumuz e, Milko kuruluşlarımız var, derneklerimiz var. Aynı zamanda politika kurullarımız var ve bu arkadaşlarımızın hepsi kendi alanında uzman, akademisyen, aynı zamanda sahada olan arkadaşlarımız ve bu arkadaşlarımızın getireceği çözümler e, hakikaten e, yani biz şey demiyoruz, yani bu işi biz yaptık değil.
Hı hı.
Biz çözüm ortağı alalım. Yine yani vatandaşımız rahat etsin ama e, bizim önerimiz olsun. Biz diyelim böyle böyle diye. Fakat bizim ismimiz de geçmeyebilir. Yani e, aynen bu şekilde.
Hı hı.
Neticede bir siyasetçi olarak çözüm odaklı gitmemiz gerekiyor. Bütün alanlarda çözüm odaklı gitmemiz gerekiyor. Biz yani şimdiye kadar, hatta bununla ilgili yeni nesil siyaset biliyorsunuz Genel Başkanımız Sayın Mahmut Arıkan Bey'in yeni nesil siyaset kavramını gündeme getirdi.
Hı hı.
Bu yeni nesil siyaset içerisinde e, en önemli unsurlardan bir tanesi çözümdür. Sorunları hepimiz biliyoruz zaten.
Hı hı.
Çözüm ne yapacağız?
Hı hı.
Hani bizim şimdiye kadar muhalefet siyasetinde hep sorunlar ortaya konuldu.
Hı hı.
Hep eleştirel yaklaşım oldu. Ama çözüm odaklı hareket etmemiz, bundan sonra bu şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Birçok alanda çözümü merkeze almamız gerekiyor.
Anladım. Peki çö- Anlıyorum. Peki son soru, çok vaktimiz kalmadı, ne olur. Ee, çözüm bir seçim olabilir mi? Sandık olabilir mi?
E, ya şöyle biraz ironik şey yapayım da e, C H P'deki iç dizaynını bitirsin belki olabilir yani.
Peki. Ee, her şey yolunda giderse diyorsunuz, C H P ile ilgili e, projeler tamamlandıktan sonra belki bir baskın seçim, bir erken seçim görürsek, ha, ne dersiniz?
Evet.
Ondan sonrası Allah kerim.
Tabii. Ya şöyle, biz e, seçim olursa da seçime hazırız. E, seçim olabilir.
Bakalım.
Hani olma ihtimali yüksek.
Tabii.
Şundan dolayı e, Erbakan Hocam'ın dediği gibi e, seçime ne zaman çalışmak lazım? Seçimden bir gün sonra. Biz o şekilde teşkilatlarımızla çalışmaya devam ediyoruz. Ben e, yani Ankara İl Başkanlığı e, olduktan sonra Ankara'daki bütün ilçeleri dolaştım. E, bir kısımda belediye başkanları, kaymakamlar, e, o ilçelerdeki e, zirai işte S T K'lar, e, Ankara İl Merkezi'ndeki e, birimler vesaire bütün e, çoğunluğuyla e, görüştüm.
Hı hı.
Ve bununla ilgili dediğim gibi bizim mesela bugün bir temasımız daha vardı. Ankara İl Müftüsü'yle görüştük biz.
Hı hı.
E, yani bu alanlarla ilgili olarak yani bizim e, destek olabileceğimiz bir alan varsa bununla alakalı e, hem S T K'larımızla hem bizim e, Ankara'da her hafta e, standlarımız var. İlçe binalarımızın e, önünde, ilçe merkezlerimizde e, standlarımız var. Vatandaşlarımızla iç içeyiz, birlikteyiz ve bununla alakalı olarak da çalışmalarımız hakikaten devam ediyor ve e, mahalle mahalle e, çalışmalara devam ediyoruz. Yani inşallah e, biz seçime hazırız. Seçim olabilir yani. Olursa da sıkıntı yok.
Anlıyorum. Peki, çok teşekkür ediyorum başkanım. İyi ki geldiniz. Ee, kısacık zamanda çok şey anlatmaya çalıştık. Müteşekkirim. En yakın zamanda yeniden görüşebilmek dileğiyle diyelim. Hem size hem çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar ve başarılar.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi günler diliyorum. İyi akşamlar.
Sağ olun efendim. Sevgili izleyiciler, Saadet Partisi Ankara İl Başkanı Sayın Ahmet Yazıcı canlı yayında Trend Siyaset'in konuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil bir dakika sonra yeni bir konukla karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.